Aa bavul lan nereye gidiyorsun Dodo?
Bir de kalbim arttı.
Allahümme salli ala Muhammed. Ay patlayacak çünkü. Allahu Ekber. Ah.
Antrop mu?
Ne diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunları almam oğlum.
Tüm dünya dur.
Karı sarı elma istiyor mu sarı elma?
Evet.
Ne diyorsun? Kübra çok
Tut.
Ha?
gelmen lazım. Koş.
Attım attım sana. Al onu ya bak geliyor. Salak mı lan bu karı? Kör.
Vallahi salak.
Harbi salak.
Dur bekle.
Ben yiyeyim onu. Bak bu yukarıya doğru gidiyor. Sakın yapma dur. Bu en son.
<laughs> Yar
Aynen.
Mehmet yapma.
gibi. <laughs> Peşime bakın. <laughs>
Bence şimdi bunun sırası değil. Bu çok güzel. Bu çok bu çok.
Bak Doğukan 2 bu kadar biliyor musunuz? İşte bu kadar. Böyle yapıyor bazen.
Tamam geri sok şimdi.
<laughs> Koyayım.
Bir de sorayım bari.
<laughs> Karı at.
Kübra oradan değil.
Kübra ölecek. Bak Kübra bak.
Kübra.
Endahiya. Ölmedi lan vay be.
Ya Emre'nin tipi tam pezevenk gibi ya.
Pezevenk. Ay canım azmış.
Yürüyen pezevenk.
Yürüyen cinsellik. O zaman anladım tamam. Size bir... Ananı! Korku sikeyim! Tamam. Bu yaşıyorum. Vay be hiçbir arkasına bile dönüp bakmadı çocuk öldü mü ölmedi mi diye.
Ben baktım ama
Ben bakmadım, yalan mı söyleyeceğim. <laughs>
Tamam.
O ip harcamak için Emre de elinden gelen çabayı gösteriyor ha.
Mor turşusunu kuracaksınız çünkü.
E yani tabii ki öyle yapacaksın.
Aha bir daha bir daha bir daha bir daha. Am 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 am.
zehirlenmeye değer mi ya?
Hayır. Değmez.
Peki.
Değmez ballı porsun.
Ben buraya niye çıkıyorum ya?
Kübra burada, Doğukan burada zaten altın. Taşakların altındayım.
Eyvallah bravo. Ben çıktım, siz neredesiniz?
Ben de çok bize çıkıyoruz yavaş yavaş. Aha bomba var burada. Kübra sikerim ben ana basma.
Nasıl çıkacağız?
Bak buradan çıkarız bak. Baba burada burada. Doğukan elimi tut. Elimi tamam.
O zaman ben de tut.
Ha?
Kübra gel. Gel gel. Abi biz şu an taşa bakıyoruz. Mor taşın taşaktan. Biz buradan nasıl geçeceğiz?
Dur.
Ah, şunu sıcacıklar.
Of çok son anda.
Ağzına sıçayım kim?
Ananı ya Emre.
Ben basmadım ben basmadım.
Emre sen bastın.
Sikse. Ben asla basmam moruk manyak değilim. Aha bomba var burada. Kübra sikerim ben ana basma. Yiyeceğim bakalım. Abi bir şey olmuyor bu.
Şimdi yaprağımıza zaman.
Yiyemiyorum. Bunu galiba atınca bir şey olacak.
Bana at bak, bana yap bakayım.
At.
Attım.
Oo kazı oturdu. At bakayım.
At.
Aa yapışıyor.
Ona lan. Yani sikmiyorum.
Anası.
Tavana atsana tavana.
Şu mu?
<laughs> Kaldı.
Versene bir, nereye koydun?
Yapıştı. Aa patladı. Oo sikome.
Ya bunun yanlış yere büyüyorsun kardeş.
O yarra benim gibi amına koyayım.
Doğukan sabah uyanınca muhabbeti.
He. Hocam.
Doğukan ne yapıyorsun bro? Gel bro.
Bro dur bak şimdi.
Bakamıyorum oğlum şuraya.
Selam dur.
Gel şu ağaçlardan. Ya da sen şu iple çık bak sağın. Şu ipe ulaşabilecek misin?
Emre beni tut.
Tuttum.
Aa, ip ip ip.
Doğukan cici. Öldün mü yaşıyor mu?
Ölmedim. Sikimde değil.
<laughs>
Kimde değil.
Ha bunu size duracağım.
Sizler ne çıktınız amına koyayım?
Oğlum ağaçtan ağaca şu yapraktan üstüne çıka çıka. Ağaçların üstü yapraktan öpe öpe. Oh çıktım. Karı. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Oh.
Senin amına koyayım.
<laughs>
Hayır ya dur amına kodumu dur yerinde.
Doğukan da aşağıda.
Öldür.
<laughs> Öldün mü? Evet öldü galiba.
Oğlum ondaki ipleri biliyorsun değil mi?
<gasps> Senin de o ipler var amına koyayım seni Doğukan. İşte turşusunu kuracaksınız dediğim gibi turşusunu da kurdunuz. Afiyet olsun.
Bana kedinin turşusunu kur.
Allah senin belanı. O neydi lan?
Ya oğlum bir yardıma gelin abi. Dikkat.
Emre zaten o bombaların en halisini <laughs> yaşadı.
Sana da yaşatayım mı bir tane?
Yok. Çok iyiydi ya.
<laughs> Ağzına sıçayım seni. Ha amına koyayım. Koşun. <laughs> Çıktık bu dağını. Dağa çıktık. Au.